Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, artık bayrama yaklaşmak üzereyiz. Rabbim hayırlısıyla, sağlıkla, afiyetle hem bayrama hem de nice Ramazanlara hepimizi eriştirsin. Bugün Allah Resulü'nün bizlere değer katan, bizlere güzellikler katan, bizlere ahlak öğreten o güzel sünnetlerinden, hadislerinden bir demet sunmaya çalışacağım. Allah Resulü Efendimiz buyuruyorlar. Men radde an irzi ahihi raddallahu an vecihi nar yevmel kıyame. Kim din kardeşinin ırz ve namusunu onu gıybet edene karşı, yani çekiştirene karşı, arkasından konuşana karşı savunursa, derse ki ya siz öyle diyorsunuz ama öyle bir şey yok kardeşim ya. Yani bu kardeşimizi ben tanıyorum, yapmaz öyle bir şey derse, Allah da kıyamet günü o kimseyi cehennem ateşinden korur buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, demek ki bize bir görev daha düşüyor. Bizim yanımızda bir kardeşimiz gıybeti yapıldığında on, ona, onu müdafaa etmek, adeta onu yem etmemek, o sofrada onu malzeme yapmamak ve onun ırzını, namusunu, şerefini, haysiyetini kendi şerefimiz gibi korumak ve müdafaa etmek. Bugün günümüzde maalesef bu konularda biraz dikkat edilmiyor kardeşlerim. Yani özellikle insanlar işte böyle kahve meclislerinde veyahut da hanımlar günlerde tabiri caizse dedikodu dinlemeye gidiyor. Yani ve bundan çok büyük bir zevk alıyor. Kıymetli kardeşlerim, evet belki haramlar insana tatlı gelebilir, cazip gelebilir, süslenmiştir şeytan tarafından. Ama doğru olan nedir derseniz, doğru olan bir kardeşimizin gıybeti yapıldığı bir mecliste onu Allah için onun ırzını, şerefini, namusunu müdafaa etmek yakışıyor bu hadisi şerife göre. Rabbim bizleri böyle insanlardan olmayı nasip eylesin. Yine Allah Resulü Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Eksiru zikra hadimil lezzat. Zevkleri, hazları Bıçak gibi kesen ölümü çokça hatırlayın buyurmuş. Kıymetli kardeşlerim, öyle olmuyor mu? Tam insanlar emekli oluyor, ev yaptırıyor, bark yaptırıyor, bahçe yaptırıyor. Tam rahat edeceği sıra çocuklarını evlendirmiş, borcu yok, derdi yok, gayet huzurlu olduğu bir zamanda bir bakıyorsunuz ki ecel meleği kapısını çalıyor ve dünyasını değiştiriveriyor. Ve herkes arkasından mateme bürünüyor. Yani rahat edeceği zaman, huzur bulacağı zaman işte rahmetlik oldu diyorlar. Ne kadar güzel söylemiş Allah Resulü Efendimiz. Zevkleri, lezzetleri, hazları bıçak gibi kesen ölümü çokça hatırlayın. Kıymetli kardeşlerim, ölümü hatırlamak insana acaba ne fayda sağlar? Biliyorsunuz başka bir hadiste şöyle buyurulmuş: Kefa bil mevti vaizan. İnsana vaiz olarak, öğütçü olarak, nasihatçı olarak aslında düşünse ölüm yeter buyurulmuş. Bugün bizler saatlerce konuşuruz, hocalar anlatır. Emin olun belki faydası olmaz ama bir insan bir mezarlığa gittiğinde, bir yakınını kaybettiğinde o taş dediğimiz o mezar taşları insana öyle vaaz eder ki anlayana. Onun için Rabbim bu ölümü zaman zaman düşünmeyi, akıldan çıkartmamayı, çünkü ölümü çokça düşünen insan daha az günah işler, daha az hata yapar, daha az insanların haklarına riayetsizlik yapar ve dikkat eder. Ayet-i kerimede de hepinizin bildiği üzere Estaizu billah, Enbiya suresi otuz beşinci ayet. Küllü nefsin zâigatul mevt ve neblûküm bişşerri vel hayri fitne ve ileyna turcaun. Her canlı ölümü tadacak, bir deneme olarak sizi hayırla da şerle de imtihan ederiz ve siz ancak nihayetinde bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Rabbim bir an olsun aklından o ölümü çıkartmamayı, sanki yarın ölecekmiş gibi bilgi, bilinçle, duyguyla hareket etmeyi, dünyada bir misafir olduğunu, esas ana vatanın, esas yurdun ahiret yurdu, ondan sonra da cennet olduğunu hiç unutmayanlardan olalım inşallah kıymetli kardeşlerim. Yine Allah Resulü Efendimiz çok güzel bir ölçü bize öğretmiş, mühim bir ölçü. Ta'amul vahidi yekfil isneyn ve ta'amul isneyn yekfil erba'a ve ta'amul erbaati yekfis semaniye.
Bakınız, belki de bu hadis-i şerifi bazı kardeşlerimiz ilk defa duyuyor olabilir. Bir kişinin yiyeceği Allah'ın bereketlendirmesiyle iki kişiye, iki kişinin yiyeceği dört kişiye, dört kişinin yiyeceği de sekiz kişiye yeter buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, Müslüman tok gözlüdür. Kanaatkar adamdır. Midesine düşkün olmadığı için de tıka pasa yemez. Yani biliyorsunuz günümüzde belki bireysel manada herkes tabağına yiyeceği kadar alıyor. Fakat eski zamanları düşünün. Büyük bir sahanda yemek pişirilmiş ve misafir, ansızın Tanrı misafiri dediğimiz Allah misafiri gelmiş. Hiç bu hadis-i şerifi bilen insan korkar mı? Bir kişilik yemek iki kişiye yetiyor. İki kişilik yemek dört kişiye yetiyor. Dört kişilik yemek de sekiz kişiye yetiyor. Peygamber Efendimizin bu bereket müjdesidir. Yeter ki yemeğe başlarken Euzu Besmele'yi çek, unutma. Yemeğini bitirdikten sonra da elhamdülillah demeyi ihmal etme. Yani Allah'a, yaratıcına teşekkür et. Rabbim bizleri Razzak-ı alem olan kendisinden başkasına muhtaç etmesin. Rabbimiz bu hadis-i şerifler ölçüsünde gönlü ve rızkı bol olanlardan, geniş olanlardan eylesin kıymetli kardeşlerim. Yine Allah Resulü Efendimiz şöyle buyuruyorlar. مَا نَقَصَتْ مَا نَقَصَتْ صَدَقَةٌ مِنْ مَالٍ وَمَا زَادَ اللّٰهُ عَبْدًا بِعَفٍّ إِلَّا عِزًّا وَمَا تَوَاضَعَ أَحَدٌ لِلّٰهِ إِلَّا رَفَعَهُ اللّٰهُ. Sadaka vermek kesinlikle malı eksiltmez buyuruyor Allah Resulü. Kul başkalarının hatalarını, kusurlarını bağışladıkça da Allah onun şerefini artırır, yüceltir. Hani bağışlamak büyüklüktür deriz ya, affetmek büyüklüktür deriz ya. Hakikaten affeden bir insan şeref kazanır, izzet kazanır. Kim Allah için, bakınız, men tevaza'a ahadun lillah, kim Allah için mütevazi olursa, tevazulu olursa, illa rafa'ahullah, Allah onu mutlaka yükseltir buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, Rabbim bu hadis-i şeriflerin ışığından bizleri ayırmasın. Bu hadis-i şerifin nuruyla bizleri nurlandırsın ve bizim bütün hayatımızı bu hadis-i şeriflere göre tanzim eden, mütevazi, sadaka vermeyi seven ve başkalarının hatalarını da çokça bağışlayan bahtiyar kullardan eylesin inşallah.
Yine Allah Resulü Efendimiz şöyle buyurmuşlar. İyyâkum malu varisihi ahabbu ileyh min mali. Kalu ya Resulallah ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ileyh. Kal fe inne malehu ma qaddem ve malu varisihi ma ahhar. Resulullah Efendimiz ashabına hanginize mirasçının malı kendi malından daha sevimlidir diye sormuş. Onlar da ey Allah'ın Resulü, hepimiz malımızı her şeyden fazla severiz dediler. Çünkü biliyorsunuz insan malını sever, malcanın yongasıdır. Hazreti Peygamber de kişinin kendi malı hayır yaparak önceden gönderdiğidir. Bakınız, önceden göndermiş, hayır yapmış, önceden göndermiş. Esas mal budur diyor. Mirasçının malı ise harcamayıp geride biriktirdiğidir buyurdu. Kıymetli kardeşlerim, ne yapalım? Bakışlarımızı biraz değiştirelim mi? Çünkü günümüz insanı böyle düşünmüyor. Günümüz insanı ne kadar biriktirebilirsem kar diyor. Sonra bir bakmışsınız ki ansızın ölüm geri, geliveriyor. O biriktirdikleri de arkadaki mirasçılara kalıyor. Mirasçılar da kimisi kıymetini biliyor, dua ediyor. Kimisi de kıymet bilmiyor. O malın başında adeta üşüşüp kavga etmeye başlıyor. Öyleyse bu hadis-i şerif bize bir şey öğretiyor. Diyor ki ölmeden önce hayrını yap, hasenatını yap, yatırımını yap, ne yaparsan o senindir. Bıraktıkların senin değildir. Bıraktıkların mirasçılarınındır. Rabbim bu hadisi şerif doğrultusunda yaşam sürdürmeyi bizlere nasip eylesin. Yine Allah Resulü Efendimiz şöyle buyuruyorlar. مَا زَالَ جِبْرِيلُ يُصِينِي بِالْجِبَارِ hatta zanentu ennehu seyuverrisuhu. Cebrail aleyhisselam bana komşuya iyilik etmeyi o kadar tavsiye etti ki neredeyse komşuyu komşuya mirasçı kılacak sandım. Kıymetli kardeşlerim, komşuluk hakkı diye bir hak var. Bu, bunun kaynağı hem ayetlerde, bakınız ayette de ilhamını bu hadis-i şerif Nisa suresi otuz altıncı ayetten alıyor. Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ.
Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Anaya, babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve maliki bulunduğunuz kimselere iyi davranın buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, demek ki komşu hukuku hem ayetten hem hadisten doğan bir haktır. Rabbim <coughs> komşularımızla iyi geçinmeyi nasip eylesin. Rabbim hepimize iyi komşu nasip eylesin, güzel komşu nasip eylesin ve yardımlaşan, birbirinin iyi gününde, dar gününde, zor gününde birbirinin açığını kapatan, yarasını saran kıymetli komşulardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Yine Allah Resulü Efendimiz şöyle buyurmuşlar Ebu Zer Hazretlerine hitaben. Ya Ebu Zer, İza tabakta meragaten fe eksir ma'aha ve teahed ciraneke. Ebu Zer Hazretlerine diyor ki Allah Resulü, ey Ebu Zer, çorba yaptığın zaman, çorba pişirdiğin zaman suyunu çok koy ve komşularını gözet. Dedik ya hani az önce komşuluk hukuku var. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü Efendimiz bu Ebu Zer'e hitabının, yani hitaben aslında ümmetine hitap ediyor. Diyor ki yemek yaptığınızda, çorba yaptığınızda, yani bir takım şeyler hazırladığınızda biraz fazla suyunu koyun, komşularınızı da bundan e, haberdar edin. Yani komşularınıza da bundan tattırın. Bakınız ayeti kerimeyi hiç unutmayalım. İyiliği kime yaparsanız yapın hiç önemli değil. وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. İyilik olarak, hayır olarak ne yaparsanız muhakkak ki Allah onu bilir buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Rabbim bizleri sadece komşuya değil, herkese iyilik yapmayı bir düstur olarak kabul edenlerden eylesin. İyilik ehli eylesin. İyiliğin tarafında yer alanlardan eylesin. Günümüz hayırlı olsun. Kalın sağlıcakla kardeşlerim.